Bu dersimizde bize veya başkalarına ait bir takım şeyleri nasıl söyleyeceğiz, onu öğreneceğiz. İşte benim kitabım, senin defterin, onların arabası gibi. Sahip olunan şey erkek karakterli bir isimse örnek il libro gibi mülkiyet sıfatları e, sol tarafta göründüğü gibi bir durum alır. Il mio libro benim kitabım. Il loro libro onların kitabı. Sahip olunan isim hem erkek hem de çoğul ise bu sefer mülkiyet sıfatları bu değişikliğe uğrar. I tuoi libri senin kitapların. I vostri libri sizlerin kitapları. Sahip olunan isim e, şayet dişi ise bu sefer bu şekilde değişime uğrarlar. La mia casa benim evim. La tua casa senin evin. Sahip olunan isim hem dişi hem çoğul ise ya bu sefer de bu duruma girerler. Le mie case benim evlerim. Le sue case onun evleri.